Pozisyonu bulan biz, 4 tane net pozisyonumuz var ya. Bomboş kaleye dışarıya attık Osman ya. Kaleci nerede? Kaleci öbür direğin orada tuttun ya. Yakın direkten dışarıya attın topu ya.
Osman Hocam burada neden buradasınız?
Dediğimiz gibi sana arka direğe git diyoruz sana. Arka direğe. Top oraya gelecek. Adam ne güzel ortaya yaptı.
Bize soyunma odası vermediler.
Bomboşsun.
Evet.
Gerekçe de kimlik. Kimlik olmazsa soyunma odası vermeyiz dediler. Biz de kimlik vermeyeceğimizi, bunun anayasal olmadığını, kanunda böyle bir şey olmadığını söyledik. Onlar da ısrarla aldılar.
Görüyorsun değil mi?
Zaten 5-6 haftadır, hatta 3,5-4 aydır böyle bir sıkıntı var.
Senin olmayışın bizi ne kadar zor durumda sokuyor.
Herkese söyledik, dile getirdik.
Sağlık olsun. Önemli değil.
Hiç kimse bunu çözümünü üretmedi, yapmadılar.
Çevirin. Bu maçı da çevir.
Bize burada bu zulümü reva gördüler. Şimdi biz burada soyunmamızın amacı bu, artık bunun bitsin. Bitsin, bu uygulama bitsin.
Yok. Düşmeyin.
Bittiğini, bu uygulamanın bittiğini buranın amiri biz burada soyunduktan sonra söyledi ama iş işten geçti artık.
Size sadece ikinci yapamıyoruz. İkinci ve üçüncü hareketi yapamadığınız için kabul ediyorsunuz.
O iş bitti. Bu uygulamanın kaldırıldığını söylediler ama bu iş bitti artık.
Adamlar sadece şutluyor bak.
İş bitti.
Başka yaptıkları bir şey yok.
Ben burada soyunduktan sonra bunun bir anlamı yok.
Hava toplarının hepsini alıyor. İkinci topları alıyor.
Anayasal değil.
Atıyor. Ondan sonrası atıyor.
Kimse, hiç kimse, hiçbir kurum, kişi, kuruluş, hiç kimseden kimlik talep etmeye hakkı yoktur.
Ondan sonra atıyor. Orta alan çok kötü oynuyor.
Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı spor tesisleri gençlere tahsis edilmiştir.
Biraz oyunda kalın ya. Demek ki adamların ilk maçta karşımıza çıkan 11'i değiştirse size 5 atarlar daha.
Bu memleketin gençlerine tahsis edilmiştir. Herkese haktır. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu iş çözülsün.
Hatırlıyor musunuz ilk maçı? İlk maçı.